Yürek dağlayan iş kazalarına bir yenisi daha eklendi. Konya'da yeni çakılan beton kalıpları çökünce üzerinde çalışan sekiz işçi yaralandı.
Çay molası verdikleri sırada az daha canlarından olacaklardı. Konya'da tek katlı inşaatın tahta kalıpları çökünce sekiz işçi yaralandı. Olay saat dokuz sıralarında Meram ilçesindeki Saadet Mahallesi'nde bir inşaatta meydana geldi. İşçiler Konya'da bir inşaatın beton kalıplarını çakıyorlardı. Soluklanmak için kalıpların üzerinde çay molası verdiklerinde bir anda büyük bir gürültü koptu.
Yukarı çay içmeye çıkmıştık. Bir anda çöktü ya.
Kalıbın üzerindeydik de hepimiz aşağı çöktük. Çay üzerimize döküldü.
Tahta kalıplar çöktü. Altı işçi yere yuvarlandı. İki işçi kaynattıkları çay suyunun üzerlerine dökülmesiyle yandı. Yaralı işçiler hemen hastaneye kaldırıldı. Yaşlı bir işçi o kadar korkmuştu ki iş arkadaşının onu ambulansta bile yalnız bırakmamasını istedi.
Dayı sen beni bırak dayı. Ben seni bırakmam dayı. Korkma dayı, sen beni bırak dayı. Sen beni bırak, sen beni bırak dayı, sen bırakmam dayı. Bırakmam. Bırakma sen, korkma ya. Korkma sen.
Sekiz yaralı ambulanslarla kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Hemen tedavilerine başlanan yaralı işçilerden hiçbirinin hayati tehlikesi bulunmuyor. İş kazasının nedeni ve sorumluları bulmak için soruşturma başlatıldı.
İşte bir de ben kaldım. Hanım ben koşturuyorum.